Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için güzel bir limit analizi yaptım. Son yıllarda çıkmış olan limit sorularını inceledim arkadaşlar. Hangi konu başlıklarına daha çok ağırlık vermişler hepsini arkadaşlar şimdi size anlatmaya çalışacağım. Limit aslında çok da korkulan bir konu değildir. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. A Y T'nin birazcık daha basit konularından biridir limit. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliğine daha çok ağırlık vermişler. İşte süreklilikten mutlaka bir soru sormuşlar her yıl arkadaşlar. Ve özellikle parçalı fonksiyonda süreklilikle ilgili sorulara ağırlık vermişler. Yani son yıllarda birazcık daha arkadaşlar böyle yoruma dayalı sorular da karşımıza çıkmış limitten. Yani grafik çizebilmemiz gereken sorular da karşımıza çıkmış ama özellikle süreklilik kısmında hiç şaşmamış arkadaşlar. iki bin yirmi yılında zaten limit kaldırılmıştı. Limit türev integral kaldırılmıştı. Oradan soru gelmemişti. Ama iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir, iki bin on sekiz yıllarında süreklilikten mutlaka parçalı fonksiyonla ilgili soru sormuşlar arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili de zaten gerekli açıklama yaptıktan sonra, gerekli inceleme yaptıktan sonra bir güzel soru da arkadaşlar size çözmeye çalışacağım. O zaman şöyle bir başlayalım. Arkadaşlar limitte ilk başta karşımıza çıkan sıfır bölü sıfır belirsizliğidir. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliğinden mutlaka hemen hemen her yıl bir soru gelmiş. Daha doğrusu şöyle olmuş. Ya sıfır bölü sıfır belirsizliğinden sormuşlar ya da arkadaşlar birazcık yoruma dayalı grafik çizebileceğimiz şekilde temel limit kurallarıyla ilgili soru sormuşlar. Yani bir sene sıfır bölü sıfır belirsizliği, bir sene o dediğim tarzda soru arkadaşlar sormuşlar. Onunla ilgili de arkadaşlar birazdan size soru çözmeye çalışacağım. sıfır bölü sıfır belirsizliğine önem vereceğiz dedik ve sıfır bölü sıfır belirsizliğini çözerken arkadaşlar şöyle yapacağız. Paydayı sıfır yapan çarpanı sadeleştirebilecek şekilde arkadaşlar sıfır bölü sıfır belirsizliğinde çarpanlara ayırma kullanacağız. Çarpanlara ayırma ya da arkadaşlar L'Hospital kuralı. L'Hospital kuralı ile arkadaşlar payın ve paydanın türevini aldığınız zaman kendi arasında tabi orada arkadaşlar direkt paydayı sıfır yapan kök orada kayboluyor. Ondan sonra arkadaşlar direkt x gördüğünüz yere limitteki değerini yazıp sonuca gidebiliyorsunuz. Yani şöyle küçük bir örnek vereyim ona. L'Hospital. L'Hospital kuralı arkadaşlar. Diyelim ki limit x giderken bire x küp eksi bir bölü x eksi bir olsun. Şimdi x gördüğüm yere bir yazdığım zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği elde ettiğime göre burada şunu yapabiliyorum. Payın kendi arasında türevini alıyorum arkadaşlar bakın. üç x kare paydanın türevini aldım bir. Şimdi x gördüğüm yere bir yazdığım zaman bu limitin değeri üçe eşitmiş diyorum. Ya da arkadaşlar çarpanlara ayırma yöntemiyle yapabilirsiniz. X küp eksi biri çarpanlarına ayırırsanız küp açılımından iki küp farkından özür diliyorum. X eksi bir çarpımında x kare artı x artı bir bölü x eksi bir elde etmiş olursunuz. X eksi birler birbirini götürür ve x gördüğünüz yere bir yazarsanız yine üç elde etmiş olursunuz. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği karşımıza çıkıyor. Ya çarpanlara ayırmayı kullanabiliriz ya da arkadaşlar L'Hospital'ı kullanarak soruları çözebiliriz. İkincisi ise parçalı fonksiyonda süreklilikle alakalı. Öncelikle bir sürekliliğin ne olduğunu bilelim.
Süreklilik arkadaşlar sağdan soldan limitimin o noktadaki değerine eşit olduğu durumdur. Yani y eşittir fx fonksiyonu için limit x giderken a'ya soldan fx eşittir limit x giderken a'ya sağdan fx'e, o da eşittir fa ise arkadaşlar fx fonksiyonu x eşittir a noktasında sürekli bir fonksiyondur diyebiliriz. Parçalı fonksiyonda ise arkadaşlar özellikle kritik noktalara bakacaksınız. Bir de varsa paydayı sıfır yapan noktaları inceleyeceksiniz süreklilik konusunda. Şimdi arkadaşlar limitten karşımıza çıkan soru tarzları bunlar. Bir de tabi grafik çizdirme soruları var ama onunla ilgili de birazdan bir soru çözmeye çalışacağım size. O zaman arkadaşlar ilk olarak süreklilik kısmından her sene karşımıza çıkan parçalı fonksiyonla ilgili bir soru size çözmek istiyorum. Hemen o zaman soruya geçiyorum. Fx eşittir x kare artı dört, x üçten küçükken iki x artı m, x üç ile beş arasındayken üç x eksi bir, x beşten büyük eşitken f fonksiyonu x eşittir k'da sürekli olduğuna göre k artı m toplamının alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar r eksi k da sürekli olduğuna göre k noktasında süreksiz olacak. Süreksiz. Şimdi fonksiyonlara bakıyorum. Arkadaşlar paydayı sıfır yapan ya da bu fonksiyonları tanımsız yapan herhangi bir x değeri olmadığı için sadece sınır değerleri inceleyeceğim. Yani şöyle yapacağım. Fonksiyon üç noktada sürekli mi ya da beş noktada sürekli mi ona bakacağım arkadaşlar. üç noktada sürekliyse fonksiyonun beş noktada süreksiz olacaktır. üç noktada süreksizse beş noktada sürekli olmak zorundadır. Yani k arkadaşlar ya üç olabilir ya da beş olabilir. O zaman şunu kenara bir yazalım. K üç olabilir ya da arkadaşlar K beş olabilir. Şimdi burada üçün sürekli olduğunu varsayalım. X eşittir üç sürekli olsun. Arkadaşlar x eşittir üçte sürekliyse fonksiyonum sağdan soldan limitimin birbirine eşit olması gerekir ve o noktadaki değerine de eşit olması gerekir. Burada zaten eşitlik olduğu için sadece sağdan soldan limitine bakmam benim için yeterli olacak. Şöyle oluyor. Limit x giderken üçe soldan fx'in limit üç x giderken üçe sağdan fx'e eşit olması gerekiyor. üçe soldan dediğim zaman burada arkadaşlar x gördüğüm yere üç yazıyorum. üçün karesi artı dört eşittir. üçe sağdan dediğim zaman da şu fonksiyonu kullanacağım. üçten büyük olduğu için arkadaşlar iki x artı m'i kullanacağım. O da iki çarpı üç artı m olmuş oldu. Hemen burayı düzenlersem on üç eşittir altı artı m gelecektir. altıyı da karşıya atarsam m buradan arkadaşlar yedi gelebilir. Şimdi m yedi olduğu zaman fonksiyon beş noktasında süreksiz olması gerekiyor. Onu da inceleyeceğim o zaman. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. X eşittir beş için bakalım bir de. Limit x giderken beşe fx eşit midir? Limit x giderken beşe bu soldan olsun, bu da sağdan olsun arkadaşlar. Fx olsun. Soldan dediğim zaman f'ten küçük olan fonksiyonu kullanacağım. Şurada x gördüğüm yere beş yazarsam iki çarpı beş artı m oldu. Acaba eşit midir? Sağdan dediğim zaman alttaki fonksiyonu kullanacağım. üç çarpı beş eksi bir olmuş oldu. Burayı da düzenlersem on artı m eşittir arkadaşlar. on beşten bir çıkardım, on dört gelmiş oldu. Şimdi m yedi olduğu zaman, bakın m yedi olduğu zaman arkadaşlar burası süreksiz olacaktır. Yani o zaman x eşittir üçte sürekliyken x eşittir beşte süreksiz olacağından k arkadaşlar beş olacak. Yani m yedi olduğu zaman k beş olacak arkadaşlar. Yani yedi artı beşten bu toplam on iki gelebilir. Ya da beşte fonksiyon sürekli ise üçte süreksiz olacak. beşte sürekli olması için arkadaşlar on artı m'in on dörde eşit olması gerekiyor. Yani m'in buradan dörde eşit olması gerekiyor. M dörde eşit olduğu zaman gerçekten burada getirip yerine yazarsam dördü arkadaşlar, on üç eşittir on olacağından birbirine eşit olmayacağından fonksiyon üçte süreksiz olacaktır. O zaman k üç olduğu durumda m de arkadaşlar dört olacak. üç artı dörtten sonucum ne gelecektir? yedi gelecektir. K'nın ve m'in toplamının alabileceği değerler toplamını sormuştu. on iki artı yediden sonucum arkadaşlar on dokuz gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Sınav ayarında bir soruydu da diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bir de sizin için sıfır bölü sıfır belirsizliğinden bir soru çözmeye çalışacağım. Şöyle hemen sıfır bölü sıfır belirsizliğinden arkadaşlar bir soru çözelim. Uygun koşullar altında tanımlanan y eşittir fx fonksiyonu için limit x giderken üçe fx eşittir dörttür. Yani arkadaşlar burada üçe soldan da sağdan da yaklaştığım zaman sonuç dört gelecekmiş. Yani direkt şunu da diyebilirsiniz. f üç eşittir dört arkadaşlar. Şimdi burada üçü getirip yerine yazdığım zaman dördün karesi, yani f üç dörde eşitti. dördün karesi on altı. on altı eksi on altıdan sıfır geldi. Paydaya geliyorum arkadaşlar. dördün karesi on altı. on altı eksi yirmi sekiz artı on ikiden burası sıfır geldi. sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. sıfır bölü sıfır belirsizliğinde çarpanları ayırma kullanacağım arkadaşlar. Hemen şurada f kare x eksi on altıyı çarpanlarına ayırırsam fx eksi dört çarpı fx artı dört elde etmiş olurum ki bölü şu paydayı da çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Şöyle yapıyorum bakın, dörde üç dedim. Fx'e fx olsun. İkisi de eksi olacak arkadaşlar. Çapraz çarpı topladığım zaman eksi yedi x eksi yedi fx'i verdi. Bu x'in çarptığım zaman da on ikiyi verdi. Yazarken de düz yazıyorum. Fx eksi dört çarpı fx artı pardon eksi üç elde etmiş oldum. Şimdi fx eksi dörtler birbirini götürdü arkadaşlar. Burada ne kaldı? Fx artı dört bölü fx eksi üç kaldı. Peki x gördüğüm yere üç yazarsam f üç artı dört bölü f üç eksi üç elde etmiş oldum ki f üçü de zaten dört olarak bulmuştuk. dört artı dört bölü dört eksi üçten sekiz bölü birden sonucum ne gelecektir? sekiz gelecektir diyebiliriz. Bir de arkadaşlar son bir yorum sorusu vardı. Hemen onu da beraber çözelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu her x gerçel sayısı için iki ile dört arasında eşitsizliğini sağlamaktadır. Buna göre ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle fonksiyonu bir çizmek istiyorum. Hemen şöyle çizelim. Tabii ben bu fonksiyonu istediğim gibi çizebilirim arkadaşlar. Bu kesinlik sorusu olduğu için kesinlik sorularında özellikle olmayanı arayacak şekilde fonksiyonu çizmeniz lazım. Onu bulmaya çalışmanız lazım. Şimdi bana arkadaşlar bütün öncüllerde dört noktasındaki limitini sorduğu için hemen şöyle yapacağım. Öncelikle iki ile dört aralığını bir belirleyelim. Şöyle şurası.
Burası dört olsun. Burası iki olsun. Fonksiyon çiziyorum arkadaşlar. Fonksiyon şöyle sonsuzdan gelsin. Tanımlı olacakmış. Bakın tam dört noktasına geldi. Şöyle içi boş olsun. Şuradan da parçalı fonksiyon şeklinde yazdım. Şöyle arkadaşlar fonksiyonu devam ettirdim. Burası da arkadaşlar dört noktası oldu. Şimdi fx fonksiyonu y eşittir fx fonksiyonu dört noktasında tanımlı arkadaşlar. Bir görüntüsü var. Ama dört noktasında limiti var mı? Yok arkadaşlar fonksiyonun bakın. dört noktasında limiti olmayan ama tanımlı olan bir fonksiyon yazdım. Şuraya ne diyelim? L diyelim. Yani şöyle düşünün şimdi. F dört eşittir L. Fakat arkadaşlar x eşittir dört de limitsiz fonksiyon. Şimdi o zaman şıklara geliyorum bakın. Limit x giderken dörde fx var mıdır? Hayır arkadaşlar, dört noktasında limit yoktur. Her zaman doğrudur dediği arkadaşlar. Her zaman doğru dediği için bu şekilde çizdim bunu. O zaman arkadaşlar birinci öncülüm yanlış olmuş oldu. Her zaman olmamış oldu. Olabilir miydi? Olurdu tabii ki de ama arkadaşlar her zaman değil. Şimdi şuraya geldim bakın, burası önemli. Şimdi f dört L'ye eşitti. Yani dördü burada getirip yerine yazdığım zaman arkadaşlar f dört L'ye eşit olacak. Yine arkadaşlar dördü getirip burada yerine yazarsam f dört L'ye eşit olacak. E L'den L'yi çıkarırsam sonuç ne gelecektir? sıfır gelecektir. Yani limit x giderken dörde sıfır, sonucum sıfır olmuş oldu. Bakın yani bu sonucun arkadaşlar bu işlemin limiti vardır. Fx'ten fx'i çıkarınca sıfır elde ettim zaten. Yani pozitif bir değer olduğu için mutlak değer dışına da pozitif çıkacak arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar sıfır elde ettim burayı. E, limit sıfırda sıfır eşit olacağından x eşittir dört noktasında fx eksi mutlak değer fx'in limiti vardır demiş olduk. E, limit x giderken dörde fx artı fx demiş. Arkadaşlar fx zaten pozitif değerler alıyor. Mutlak değerin dışına çıkarırsam şöyle oldu. Limit x giderken ikiye iki tane fx elde etmiş oldum. ikiyi de arkadaşlar limitin dışına çıkarıyorum. Çarpım olarak yapabiliyorum bunu. X giderken ikiye, özür diliyorum dörde fx olmuş oldu. E şimdi o zaman düşünün. Limit x giderken dörde fx var mıydı? Yoktu arkadaşlar. E bana ne demiş? Vardır demiş. Her zaman doğru mu oldu? Her zaman doğru olmadı. O zaman doğru cevabım da Bursa olmuş oldu diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım bu analiz sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.